Origami'ye daha hoş geldiniz. Origaminin dünyasına daha hoş geldiniz. Şimdi bir kare kağıt lazım bize. Onun için beyaz bir kağıt alıyoruz. Bunu katlıyoruz ve kesiyoruz. Ne oluyor? Elimizdeki kare kağıdımız elde ediyoruz. Bundan bugün size küp yapmayı göstereceğim. Önce kağıdımızı ikiye, sonra katlıyoruz. Sonra köşegenlerini şu şekilde katlıyoruz. Ondan sonra açtıktan sonra şu şekilde katladığımızda bu gördüğünüz elimizdeki katlanmış hale varıyoruz. Bunların da köşelerini buraya katladığımız zaman bu şekilde bir şeklimiz oluyor. Bunun şu kenarlarını şu şekilde katlıyoruz. Katladıktan sonra şu gördüğünüz kulağı şuraya katlayarak bu araya sokuyoruz. Ne oluyor? Fatih asistanın da verdiği, gösterdiği gibi şunu elde etmiş oluyoruz. Bunu ondan sonra asistanın bir tükenmez kalem alabilir miyim? Bir kenarında bir delik var. Onu arıyoruz önce, tamam mı? O delik nerededir diye arıyoruz böyle. Bakıyoruz, bakıyoruz. Tükenmezimizi alıyoruz, deliğe sokuyoruz. Ondan sonra hafif şöyle aralayıp ne yapıyoruz? Üflüyoruz. Şimdi şişmişi var. İşte bugünlük origami dünyamız bu şekilde küple sona eriyor.